Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni dizi part 1. <coughs> Karakter tanıtımı Pelin, Ece, Yaren, Ceren. Bu ikisi çift yumurta ikisi, yani benzemeyen ikizler oluyordu sanırım. <coughs> Neyse, hadi geçelim. Şimdi bunlar yurt evine gelecekler öyle. Daha arkadaşlar ben hileli Toca Boca indirdim ve benim karakter yapma yerim burada. Ev yapma tuşum da burada. Bence bu daha iyi olmuş. Çünkü ben yani onu hep Toca Boca yaparken çarpı tuşuna tıklamak yerine hep buradaki karakter yapma butonuna tıklıyordu. Neyse. Bu da Furkan. Ev sahibi. <clears throat> Ay artık geçelim lütfen. Pelin merak etme. Hava buz gibi, geçelim artık. Sen de niye pijamayla geldin? Öf. Kardeşim ya, alt tarafı pijamayla geldik. Kızım o ne saygısızlık. Ne alaka Furkan abi ya. Ay harbiden yani Ceren onunla gelinir mi? Ya hadi seni anladım. Sen niye bununla geldin? Sorabilir miyim? Elbise hava buz gibi. Yanımda kedi var bir de. Yani neyse ben diziye devam edeyim. Ablam sesi gelmiş olabilir. Onun kusuruna bakmayın. Öf, Furkan abi neyse geçelim artık. Öf kızım tamam, bir alt tarafı yarım saat beklettim. Yarım saat beklettim de buz gibi. Sen bununla gelmeseydin. Tüm kıyafetlerimize el koydular. Ne yapalım yani. Oradakiler de hiç saygılı değil. Aynen ya, alt tarafa bir yurda girmiştik. Öf, neyse hadi gelin kızım. Sizinle uğraşamayacağım. Daha gitmem gereken bir sürü yer var. Öf tamam. Burası birinci odamız. Burası güzelmiş de biraz baby'si. Bence burası çok güzel değil mi? Bizi duyuyor bence. Ben burayı alıyorum. Ben de. Senin yükseklik korkun yok muydu? Ay kız herhalde yüksekte yatmayacağım. Bir de yere tahta koymuşsunuz. Vallahi birisi makyaj şeyi istedi. Onu da siz karar verseydiniz yani. Ben bu kadarını yapabildim. Ayıptır sorması da slime'ın burada ne işi var? Yeni çıkmıştı, ondan koyduk. Yani orası boş kalacak diyorsa.
Öf, sadece biraz fazla kitap var. Ay ne güzel işte, bol bol okursunuz. Ay sana ne be. Öf, hadi geçek. Burası mutfak. Dolapta yiyecek var mı? Neden? Benim için yiyecek söz konusu. Hop. Anam hemen bana Ops. Yiyecekleri koymam. Yiyecekle ilgili bir şey vermemişti. Sadece bütçem ona da yetmedi. Buna yetiyorsa ona nasıl yetmiyor yiyeceğim? Yetmedi. Ay. Ben diyetteyim be. Ancak koymamamız iyi olmuş. Yoksa full fast food şeyler koyardınız. Vallahi orasını bilmem. Neyse. Diğer odaya bakak. Evet. Aa, ikinci oda. Hayatımda gördüğüm en boş odalardan birisi. Evet, oraya çünkü çok uğraşmadım. Bence çok güzel. Hem eski kitap türleri. Evet, yani ben eski kitap türlerini biraz severim. Burası güzel, biz buraya alırız. Zaten başka oda kalmadı canım. Tamam, tuvalete gidelim. Burası biraz kötü oldu ama. Ay tuvalet en sevdiğim yer, bakım yerim. Evet. Yani ben pek sevmem de. Bir dakika, bir dakika, sen kankanı durdurur musun? Tamam. Kanka bir dakika bekle. Allah kahretmesin. Neden kız? Abi bu şu ayna ile bunu görürse bir diğeri cringe geçirir yani, panik atak. Ay kızlar geliyorum ve en sevdiğim yer ayna en önemli. Ay. Ay kanka dur ya, ayna daha gelmemiş. Ne? Ne? Eps. Tamam ben sakinleştiririm. Sen geriye git hadi, biz salona bakalım gel. Dur dur, bu ne? Ayna kızım, neyini beğenmedim? Abi bu tuvaletin sıkıntıları var. Ne sıkıntısı var ya? Arkadaşlar ablayın sonuna yerine bakmayayım, yerine geldim. Ya abi dalga bir git ya, git git sen. Git git. Ya kızım ne olacak ya? Gidiyorum zaten. Yanında da salon var. Sinirlerim bozuldu şu an. Bu ne ya? Bu ne biçim ayna? Neyi var işte ya? Bak sen de uçur. Ya bir gel ya. Ama sanki banyo sen çok kullanacağız. Ben çok kullanacağım. Yani makyaj yapma yeri var zaten bizim odada. Ay en azından onun aynası düzgün.
Ya of ya of. Çift yatak gene yani çift koltuk koymamışlar. Orada çift koltuk vardı ama burası daha güzel olmuş bence. Ya çift koltuktan ne olacak? Yine mi uyuyacağım? Evet. Üf, Ceren ya uyumayı ver. Ben senin ablam bir kere. Yer ben. Yer ben. Aha, bu abla olsun burada. Çünkü herhalde karıştırdım. Yani ablanın sözünü dinle. Neden? Ayrıca ben senin ablamım ya. Sen benim ablam değilsin. İkiniz de yaşıtsınız. Buna göre abla olmuyor. Doğru. Ay her neyse ya, artık üstümü değiştirmek istiyorum. Kızım duymadın mı? Tüm eşyalarımıza el koydular ya. Evet kızım ya, sen herhalde çok uyudun. Anlayamadım hiçbir şey. Ama ben yeni kıyafet almaya giderim. Yoksa cringe'lik geçireceğim. Zaten yeterince cringe'sin. Kızım valla kavga etmek yerine acaba karşı komşuyla ilgili mi konuşsak? Nasıl yani? Ya diyeyim ki karşı komşuyla mı konuşsak? Yani en azından orası o kadın yani buraları biliyordu. Belki adam vardır ama karşı komşu bizim ev sahibi değil mi? Hayır ya, ev sahibi üst katta. Ya çağırıyorsa çağıralım. Hiç karşı eve gidemem. Burası da burası açıldığı için kusura bakmayın. Ay. Tamamdır. Ama önce kıyafet almaya mı gitsek? Bence de kıyafet almaya gidelim. Kızlar biz ikimiz kalmak isterseniz yani ben ve Pelin. Aynen siz kalın. Yoksa biriniz üşür, birisi de ayıp olur. Evet yani yurda yakın dedim de biraz uzak çıktım. Market baya bir uzakmış yani 3 sokak falan gitmeniz gerekir. Havada bayağı bir bozuldu biliyorsunuz. Biz evde kalalım. Evet kankimle biz evde kalalım. Giriş nereden? Yani iki taraftan da var. Burada kapı varmış gibi düşünün. Derseniz bu kapıdan çıkalım. Yani yok ya, ben balkondan çıkmam, aynen buradan çıkalım. Bunlar çıkarlar. Biz ne yapak kankim bilmiyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar önceki dizimde mi videomda mı? Yani bir tane videomda birisi sesin gelmiyor abla demiş. Sesi verseydin. Üşendim mi yani? O kadar da olmaz yani. Neyse. Belki o sesi sıfıra vurmuştur. Neyse. Yani biz biraz evi keşfettik.
Ablam ile annemin sesi geliyorsa yeni kusura bakmayın. Ne? Ablam yeni beni rahatsız ediyor neyse. Kanka gel biz bunlara bakalım. Evet. Aa, kaliteli bir şey koymayı becermiş ama renkleri çok açık. Evet ya, biraz daha soğuk koysaylarmış keşke. Ama şu alnıya bayıldım. Ben bu allıkla 7/24 dururum. Yanında allık var ya. Olsun, bu far fırçası. Şunu alayım. Hop. Kanka toz. Ne var kız? Ya benim toza alerjim var. Ay tamam. Kapattım ya. Neyse şunlar da alışverişe gitsinler. Gittiler ya. Tamam ya, biz evde durak. Ay kanka şükür geldik. Aynen de buz gibi, çabuk içeri gir. Aynen. Selam. Selam. Abla kedi tuvalete giriyor. Arkadaşlar onun kusuruna bakmayın. Kediyle uğraşıyoruz da. Kedi var. Evet. Yani sen, aleyküm selam. Ay ne dediğini unuttum. Biz bir tane poşet alak. Şurada yalnız poşetlerimiz ücretsiz. Kaç TL? 1,5. Yani tanesi 1,5. Evet. Bence biz iki tane alak. Tamam. Sakız alalım. Evet sakız. Naneli mi limonlu mu? Bizimkilerin yani kardeşimin 100 tane alerjisi olduğu için limona da alerjisi var, naneli al. Sonra ödeyeceğiz parasını. Sanırım büyük eşyalar var. Evet. Kanka banyo ürünlerini almayalım diyorum. Neden? Raf yok ki, nereye koyacağız? Doğru. Bir diğer yastık alalım mı? Şu kar şeyini alıyorum. İyi. Bu çiçeklerin fiyatını sormamız lazım. Evet, pahalı gözüküyorlar. Çiçeklerin fiyatını soracaksınız. Onlar yurt dışından geldikleri için 1200, 3000, 400, 6000, 20.000. Bu 20.000. Ondan 20.000 olduğunu sorarsanız ondan yıllık 10 dolar çıkıyor. Neyi? Abla dalga mı geçiyor? Biz sadece şunu mu alabiliyoruz? Evet yani onu bile bile yani beğenen oluyor. Kanka o kadar paramız yok. Gel.
Minderlerden aldık. Aynen çilekli alalım. Şu çilekli. 100 TL. Okey. Kanka, sen şunları al, ben paketini seçeyim. Tamam. Biz almayacağız zaten. Evet, biz almayak. Şöyle paketi. Ah, bunlardan peki hangisi olsun pakette? Yani kendisi seçmiyor mu? Aa, doğru. Bu nasıl? Güzel. Tamam. Kanka cüzdanı ver. Bunu da koy. O poşeti de bana ver. Tamam, gel devam edelim. Bunlardan alacağımı sanmıyorum. Ama şu bence benim için uygun. Böyle tutacağım. Pahalı değil zaten o modeller. Aynen. Yan tarafta tadilat varmış. Oraya girmeye o zaman. Üst katta kıyafetler. İnşallah güzel kıyafetler. Asansörde hiç bekletmedi. Aynen. Gel. Oha, bu ne? Aa, işte kıyafet vardı, idare edeceğiz. Kötü yanı hiç pijama yok. Bir tek senin ikizin uyuyacak. Vallahi ya, biz de bunlarla uyuyacağız. Pahalı değil değil mi? Yok. Biz keşke ikinci poşet almasaydık. Onun parasını iade ederiz. Bahşiş yaparız yani 1,5 TL'de. Aynen. Buraya da poşet koymuşlar. Ne alaka? Bunlar anlık mı yoksa? Ay. Bir tane sünger olur ya. Ha, sünger mi bunlar, ruj mu? Bir bakayım kanka. Şunu bırakayım. Ruj kanka bunlar. Ay. Yoksa, bunu koyalım.
Ne yapıyor?
Tamam. Video çekiyorum. Tamam. Gel. Bunlardan hangisini alacağız? Turuncularını aldım. O zaman morunu alıyorum. Hayır, onu alma. Neden, kardeşin alerjisi mi var? Evet. Kardeşin de bir şey alerjisi olmasaydı şaşardım. Sorma. Bunlardan rengine bakak. Öyle alalım diyelim. Bence de.
Bunu kimse almaz. Evet. Yok. Pudraya benziyor. Bir dakika. Bu da hayır. Buna alak. Bu kalsın. Şu far paletlerinden indirim var. İyi. Bu zaten bizim de vardı onun küçüğü. Bunu alıyorum. Tamam. Pıs. Bunu iade edeceğiz zaten. Çünkü daha bir şey alacak. Almayacağız. Bunu da alalım. Kafana niye taktın? Başka yer yok. Ay burası dışarılık yer. Şunların ödemesini yapalım. Alt kata gel. Gel. Geldim. Bence bazılarını paket yapak. Ay. Paket yapabilirsiniz. Tamam.
Tamam.
Bunu paket yapalım. Bunlardan. Evet. Bunlar küçük şeyler. Bakalım daha paket yapabileceğim bir şey var mı? Paket var. Bunu da yapalım. Bunu da yapak. Hı. Gel. Şunları aldık. 1200. Çok pahalı değilmiş. Yalnız bizim diğer poşeti iade ettik. Bir şey olmaz. Gidelim. Evet. Ay bir dakika. Bu ne kadar? Aa, 300. Bunu da alıyoruz. Gel. <clears throat> Gidek. İyiyim. Arkadaşlar bu kadardı. <clears throat> Sesim kötü geliyor biraz. Onun kusuruna bakmayın. Ablam çıkmış olabilir videoda. Onun da kusuruna bakmayın. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.